Evet arkadaşlar, bugün Joker King oynayacağız. Uzun zamandır Joker şey hep birlikte video çekmemiştik. Şimdi çekeceğiz. Çek girelim. Siz de abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Sonra kapat diyelim. Bunu bırakın. Neydi bu? Görev diyor. Tamam, alalım. Başlayalım. Başlangıç. Onun canım istedi öyle. Bakalım yenebilecek miyiz? İnşallah yeneriz. Ee, kartlar hmm, çok iyi. Bu ne ya? Üf, attım hepsini. Neyse. Ya, bana yeni kartlar gelecek zaten. İptal etme olsaydı. Ama bana sıra gelmeyecek. Ben baştan bana gelmiyor ki sen. Oo, biz atlıyoruz. Dur, çıkayım bari. Ya bu nasıl bir şey ya? Tamam, çıktım ha. Bir şey olmaz. Ne oluyor lan? Arkadaşlar. Bu kim ya? Neyse. Şey, hem de arkadaşlar ben videoyu durduracağım, hemen geleceğim de. Tamam arkadaşlar, oyuna başladım baştan. Tamam. Çok iyi ya. Ha, şunu koyalım bakalım. Onu koymaksak devam edemeyiz. Şu bu bu erkek mi kız mı anlayamadım da neyse. E ne? Aa, tamam. İlk başta alıcı. Hadi bakalım. İlk başta ilk taşımızı ko- koyacağız demek. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açın. Bunları yaparsanız sevinirim. Aa, kart attım. O kartı bilmiyordum. Hadi bakalım. Sabah oynamıştım video çekmeden önce. Ya, sorun da oynayacağım.
Keşke olmasaydı. Ya. Neyse ama daha üç tane daha lazım ona kadar. Oo, iyi. Çok idare eder. <coughs> Biraz da hastayım da. Hadi bakalım. Aldım. Ya. Keşke. Abicim bu ne ya? Yok. Neyse. Hop dokuz attım dokuzu. Neyse ben hızlı gideceğim yine de. on iki var ben. Gidelim ileri geri gidiyor sanki yetişecek. Tamam. Al atalım. Ya daha çok var biz gidene kadar. Daha büyük sayı çıksa. Aha. Hadi değişir. Hop. Alak seni. Yeş Yeşilin daha çok şeyi var. Yolu var. Bir dakika şunu düzeltmem gerekiyor da. Şöyle ha. Ekranı bozuk da. Ne, niye, niye yaptın öyle dersiniz? Öyle. Bozulmuş değil. Ekranı kötüydü. Bozulmuştu. O yüzden. İyi. Hadi bakalım. Hadi ya. Neyse. Ya bunu, onu sonra atarım. Hadi ya. kırk yedi gidiyor.
Ya herkes yaptı ya bir tane. Ben yapamadım sadece. Hop attım. Eksi dört çıkarsa çok iyi olur. Hadi ya. Ama olmadı. E, şanslı çıktım ben yine. Hop. Yeşil bana şu an teşekkür etmesi lazım. Şaka yaptım. Ne alakası var dersen neyse. Hadi bakalım. Hop koydum. <coughs> İlkini koyduk. Sadece yeşil koymadı o kadar. Gel abla. Benim taşımı oynattı. Aha sarı da koydu. Yeşil de koyacak. Ama bunu niye oynatmadı? Üç defa gittim. İki kaldı ya. Çok çok kötü. İki adım gidebiliyorum. Hı? Bunu yani kartlar bitti. Hmm. Bu iş yapabilirim. Belki de hadi alırım sana. Aha yine koy. İyi bak. Oynasın. Bakalım yeşil ne yapacak? Aha. Yediği koydu. Ben de koyayım. Kendimi oynatacağım. Tabii. Millet başkasını oynatıyor ve kendimi oynatıyorum. Hadi be. Koyma, taş koyma hakkım var. Yetmedi ki zaten. Böyle olmaz. Neyse tamam. İleri. Mavi gitmesin ileri. İstemiyorum. Kapattı önümü. Yavrum çok Yolu var. Eksi dört gelir belki diye yaptım. Gelmedi. Keşke gelseydi. Oo. Yeşil yakalıyorum. Yeşil aklı yok mu? Şu sarı sarıyla niye hiç dokuz yapmadı? Onunla niye kazan? Galiba yeşil oyunu bilmiyor. Çok belli. Ya yeşil bir tane bile koyamadı. İlk önce gideyim bari. Oy. En son düşmüş. On adım gideceğim. Hoppa. Tam vuruşunu yaptım. Hadi ya. Ne oldu? İyi, zaten olma hakkım var yine. Ya keşke şey kart atayım çünkü dört eksi dört gelebilir ama İnşallah gelir. Niye benimkisiyle değişmedi ki? Değişseydi. Ah, kart yok. Niye atıyorum ben? <coughs> Oh. Ya niye ya abicim? Oo, değişebilir. Maviyle değişeceğim. Yeşil. Neyse. Aa, seçiyor. Mavi seçiyorum, olmuyor. Ben anlamadım. Ya tamam, şimdi oldu.
Mavi kazanamaz. Eksi dördü vardı bence dördü. Şey mavinin. Sekiz mi? Hmm, bu güzel. Hadi. Arkadaşlar karneniz nasıl geldi? Yoruma yazabilirsiniz. Öylesine dedim yani. Hı, en yüksek yapacağım tabii. Niye düşük yapayım ki? Düşük yapsaydım. Nasıl gidecek koyacağım onu kırmızı yere kazanma. Kazanacağım yani. Oo, son ikinci şeyini yaptı. He. He. Ah, tamam yeni taş. Birileri ne olacak? Hadi ya. Galiba sarı, sarı olan ne yine gitti ya. Bir dakika, ben bu taşı oynatmak istiyorum. Ha, onu nereye gidecek? Tabii. Aa bak burada var mesela. Aa bak şuradaki var mesela. Ne yapayım? Kart atlıyor. Niye ki? Ne alakası var? Kart. Ya ben ha, kafama göre atıyorum ben. Ben sarı yenebilir hem de ha. Bak sarı izin vermeyeceğim. Vermeyeceğim izin. Vermeyeceğim taş. Ben izin vermem sarıya. Geçti böyle. Abicim ben koymaz mıyım? Hayır. İzin vermem. Vermem kanka.
Hala önüme gelse verme. Aha bunun da on iki koydum. La ikinciyi koydu. Ne koydu? O, o zaten oradaydı ki. Oğlum. Dur. Yeah! Ben kazanacağım. O yeşile izin yok. Hadi be. Herkes bak yeşil çok çok geri ha. Aşırı geri. Ha? Hoppa. Ben de seni alırım. O gelsin mi? İyi tamam onu koy. Koy lan. Oha. O kadar da geldi yani. Hadi bakalım. Hangisini? Ha bunu oynayacağım tabii. Aha yeşilin önünü kapadı. Sarı bir gelsin. Oo tamam. Ya. Niye geri gidiyorum ki ya? Üf. Keşke o kart çıkmasaydı. Arkadaşlar şunu koyayım. Yer değişti. Hadi. Hadi. Ya. Arkadaşlar devam ediyoruz. Taşımı koydum biraz video durdu da. Evet, mavi yeşilin şeyini yeşil numaralı yuvasını ka şey, şey taş taş koyma yerini kapattı. Bak. Hop. Hayır kaldı. Hop, ben de mavininkini kapattım. Ne? He, Olsun. İyi yaptı. Baştan başlayacak dört numara. Şey şey karıştırıyorum renklerini. Ha, bunu da tabii. Oo, dokuz. dokuz ile dokuz. Yok doksan. doksan dokuz. Evet. Devam ediyoruz. Bu maçı bitirince videoyu kapatabilirim. Ya. Niye yapıyorsun? Ben yine geleceğim oraya. Ha. Bir, bir tane daha dokuzum var. Hayır, yine geleceğim. Ne fark ediyor? Ne fark ediyor? Ah. Aha bak ya. Yine gelecek. Aha bak yine geliyorum yeşil. Deli ya. Aha şöyle. Hop hop hadi. Hadi ya. Yeşil de koyuyor. Bakalım yeşil ne yapacak? İki koydu. Öyle bir olmuyor. Aha değiş tokuş yapabiliyorum. Ben yeşil yapacağım. Heh. Bir şey aha geçmedi. Evet. Yeşilin daha daha çok şeyleri var, işi var. Şu an yeşil daha sinirlenmiştir şu an yeşil. Aha koydu birinci. Gitsin biraz o. Kart at. Boş geçti. Bakalım. Ya on iki gitti. on bir gitsin. Bakalım ya. İnşallah yeşil yemez beni. Şu an delirdi.
Mavi delirdi mi? Evet, bunu da koyuyorum. Evet. Altı koydu. Altı fena değil, idare eder. Arkadaşlar videoyu durduracağım. Biraz sekizi koyacağım. Öyle tamam, durduracağım videoyu da. Arkadaşlar devam ediyorum. Bunu koydum. Arkadaşlar altı koydu, yedi koydu. Bence sarı kazanabilir. Gerçek diyorum. Gerçekler şu an değiştirmek çok güzel değil mi? Sekizi koyacağım çünkü hub'ını almak için. Şuraya koymak için. Tam şuraya koymak için. Yani hata yaptıysa yeni başladım. Ha, oğlum bunu niye hep koyuyorum? Evet. Sarı tam orada mı? Ha, o. Sarı bana yardım etti galiba. Sarı mı koydu? Neyse. Ya gideceğim geri ya. Üf, nefret ederim. On bir şans şey, sarı mavi şansla on iki mi geldi? Ne koydu on biliyor. Neyse de. Kazanmak istiyorum. Kazanmam gerekiyor. Şu an bunu ama kart attı. Aa, vazgeçti. Sekizi koyamadı. Beni oynattı. Ne?